Bang.
Açılışı yap.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza deme.
Kanalımıza mı diyeyim?
Evet, çünkü herkes onu seviyor.
Tamam. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hakkımızda söylediğiniz,
Yaptığınız varsayımları
konuştuğunuz, bazen tutturduğunuz, bazen tutturamadığınız varsayımları, bazen de tuttuğunuz <laughs> varsayımları konuşacağız.
okuyacağız.
Okuyacağız. Bakalım hangileri doğru ya da hangileri yanlış. Ay.
Başlıyorum.
Başla.
Bence Berkay çok duygusal. Bence Dilan çok sakin.
Hem doğru hem yanlış şimdi.
Ben hiç sakin değilim.
Ben de duygusalım.
Sen duygusalsın.
Tamam, evet. Hem doğru hem yanlış.
Evet. Bence Berkay çok cesaretli. Evet, o kadar cesaretli ki şey konuşuyoruz mesela. Atıyorum kendi kendimize hayal kuruyoruz. Zombi istilası çıksa işte ne yaparız falan filan. Berkay diyorum ki sen o kadar cesaretlisin ki en önde gidip ilk biz ölürüz senin yüzünden diyorum. O yüzden evet.
Kızım sen ölmezsin diyorum.
Nasıl ölmeyeceğim? Sen en önce gittiğin için öleceksin, ben de öleceğim.
Kızım ben tek giderim önden gideceksen.
E tamam, ben ne olacağım arkada kalınca beni yerler. <laughs>
<laughs> Yerler mi? O zaman gitmem canım.
Bence Dilan makyajsız daha rahat ediyordur gün içinde. Yes.
Yapma diyorum zaten. Ne gerek var, makyajsız daha güzelsin.
Teşekkür ederim canım.
Valla üzerinde böyle boya yük ediyor, yük olur yani sana.
Yok yüzümde. Sadece gözümde ve dudağımda var.
Hep de öyle demez mi ya?
Sadece.
Beni benden alıyor.
Benim fondötenim bile yok. Sen ne kadar nar.
Orada 1000 tane şey sürüyor arkada, bilmem ne yapıyor.
Ne sürüyorum?
Ay.
Far sürüyorum, kalem sürüyorum, rimel sürüyorum. Yüzüme hiçbir şey sürmüyorum. Yüzüm hafif bak.
Hafif mi bakayım? <laughs> Oh, çok hafifmiş gerçekten.
Bence Berkay çoraplarını evin ortasına atıp hiç atmamış gibi hayatına devam ediyordur.
Ne alakası var ya? Bunu kim söylemişse yani beni çok yanlış tanımış.
Bunu kim söylemişse evimize kamera falan yerleştirmiş olabilir. <laughs> Evet, Berkay çoraplarını her yere atıyor. Ama şu an Muğla'da yaşadığımız için ve çorap giyemeyecek kadar sıcak olmasına rağmen şu an giymiş olduğuna bakmayın. İlk kez giyiyor.
Ayaklarım üşüdü ama gerçekten. Çok üşüdüm.
Klima çalışıyor, üşüdü.
Klimadan dolayı ayaklarım üşüdü.
O yüzden ilk defa şurada çorap görmüyorum etrafa çünkü giyemiyor. Terlik giydiği için hep. Gerçi terliğin altına da giyiyordun. Hava çok çok sıcak olmadan önce.
Soğuk, evet. Soğuk olduğunda giyiyorum abi. Hasta olmaktansa giyerim yani.
Ama bunu yapıyor yani.
Bir teyze ben dalga geçmişti ya.
Her yer... Evet.
Terliğin içine çorap giydim diye. Ya eczaneye gittim. <laughs> Ha, terlik var. Terlik giymiştim. Çorap giymiştim de terliğin içine işte üzerine.
İşte üzerine.
Teyze, eczacı teyze baktı şöyle, ben senin terliğinin altına çorap mı giydin ya sen dedi. Evet teyze dedim. <laughs> Başladı gülme. İki tane de çalışan abla vardı, onlar da başladı gülmeye. Lan bakın diyor.
<laughs> Alay etmişler bile.
Bakın bakın diyor, terliğe çorap giymiş diyor. Allah Allah lan diyorum. Ben de gurbetçiyim diye yalan söyledim. Abla dedim <laughs> gurbetçiyim, Almanya'dan geliyorum.
Gurbetçiyim ben.
<laughs> Orada böyle giyiyoruz. Ya bir kere giyelim dedik. Dilan almıştı şunları.
<laughs> Yok gayet güzel olur.
Onda da rezil oldum yani. Öyle bir anımdı.
Ben de öyle giyiyorum.
Öyle bir anımdı yani.
Ben de giyiyorum. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok.
Kızım sen giyiyorsun, yakışıyor sana, bizimkine yakışmıyor. Kıllarımı kestim şimdi gerçi, daha bir şey oldu.
Belki ama bak kılların bu boyutta kalsaymış çok güzel olurmuş. Keşke böyle kalsın.
Evet ama kalmıyor işte Dilan.
Bu boyut çok güzel ve ideal. Ben kılsız erkek hiç sevmem.
Kalmıyor aşkım, kalmıyor.
O ne öyle bacakları ağda yapılmış gibi, karı gibi.
Tamam şimdi bir gaf yapma bak, yine karı gibi dedin şimdi bizi 12 yerden linçleteceksin. <laughs>
Ama ne desem linç oluyor. <laughs> Neyse.
Ulan bu da var ya, göbeğim o kadar darlaştırıyor ki tişörtü.
Yok. Göbeğin olduğundan değil, göbeğini darlaştırıyor.
Yok ya, göbeğim olduğundan falan alakası yok da.
Asla yoksa göbeğin böyle olup yapışmıyor da o darlaştırıyor.
Birazcık. Aynen.
Çekme bak sonra anlıyorlar. Bir ara salıyorsun, bir ara tekrar çekiyorsun.
Dilan şu an salıyorum.
Ama gerçekten çok zayıfladı bu ara.
Vallahi zayıfladım ya.
<laughs> 2 kilo verdi. Bak 3 kilo daha versin eski haline dönecek.
Döneceğim.
<laughs> Bence Berkay'ın bazen fazla kıskançlıktan gözü dönüyordur.
Bu arkadaş kimse bak galiba bu kamera koymuş yani.
Evet.
Dönüyor, az çok dönüyor ya. Bazen.
Ve de ortada hiçbir şey yok. Böyle manasız, saçma. Hani ne olabilir ki? Bak söylemiyor bir de orada, tamam mı? Atıyorum bir olay oluyor, bir şey oluyor. Böyle tribe giriyor, konuşmuyor falan, böyle böyle keyifsiz falan davranıyor. Diyorum ki ne oldu, ne oldu, ne oldu? Sonra da duruyor duruyor, en son böyle bir patlıyor. Sen şöyle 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 yapmışsın, şu şöyle şöyle oldu. Nasıl kıskanç?
Tribe mi giriyorum?
Giriyorsun, hiçbir şey söylemiyorsun. Çünkü neden biliyor musun? Kendi kendine şey diyor. Dilan'a söylemeyeyim, Dilan'a söylemeyeyim, Dilan'a söylemeyeyim. Sonra dayanamıyor.
Ya karımızı üzmeyelim diyoruz işte, şey yapmayalım kendi kuruntularımla, çünkü ben kuruntu yapıyor olabilirim kendi içimde diyorum, o yüzden söylemeyeyim diyorum.
Çok kuruntulu.
En sonunda çok kuruntu yapmayayım diye sonra söylüyorum. <laughs> Çok da kıskanırsam şey yaparım yani.
Ne yaparız?
Sıkıntı çıkartırım.
Tamam bakalım. Ne sen ne sıkıntı çıkartacaksın?
Daha o kadar kıskanmadım yani, o kadar çok.
Çünkü ben seni kıskandıracak bir şey yapmadım.
Evet yapmıyor Dilan çünkü gerçekten.
Allah Allah.
Yapsa gerçekten sıkıntı olur yani.
Baba nasıl ciddileştin lan?
Hayır sıkıntı olur yani. Yapmadığını söylüyorum.
Ne sıkıntısı olacak?
Yapmıyorsun ya hiçbir şey.
Ne sıkıntısı olacak?
Karım çok güzel idare ediyor beni Allah'a şükür ya.
Rica ederim tatlım.
<laughs> Teşekkür etmedim ki oğlum. <laughs>
Allah çok şükür ben de yine de böyle güzel olarak
Allah'a teşekkür ettiğim üzerine alınıyorsun. Haşa Dilan.
Neyse. Bence kavga ettikten sonra ilk Berkay özür diliyordur.
Ya şimdi şöyle bir şey var bak, ben Özür dilerim.
Hadi dürüst ol.
Ben özür dilerim yani. Hatalıysam bir konuda özür dilerim. Ama öyle bir şey var. Dilan her konuda özür dilememi istediği için yani orada bir sıkıntı oluyor mesela. Çayı koymayı unuttun. Niye koymayı unuttun? Özür dile benden. İşte ne bileyim. Onu orada unuttun, çorabını oraya attın, bunu yaptın diye özür dile benden.
Oo.
O haksızsa bile benim de özür dilemem gerekiyor ki hani eşitleyelim yani. O haksız olduğu zamanlarda bile ben özür diliyorum. İlk ki o da benden özür dilesin. Yani çok fuzuli konularda ben özür dilerim, evet. Genelde ben özür diliyorum ama önemli konularda Dilan daha çok özür dilemiştir bence.
Ne çekmişsin benden be Berkay? <laughs>
Hayır, önemli konularda, yani önemli, gerçekten önemli sayılabilecek konularda sen daha çok özür diledin benden.
Ben yok. Öyle.
Ben sürekli özür dilediğim için o artık bir <laughs> anlamı kalmadı yani. <laughs>
Evet, ben daha az özür diliyorum. Çünkü ben özür dilemeyi sevmiyorum. Çünkü genelde hiçbir zaman haksız değilimdir.
Hiç sevmez canım.
Her zaman genelde haklıyımdır.
Ne çekiyorum evde anlıyorsunuz değil mi?
Öyle ama ben genelde hep her zaman haklı değil miyim? Öyle değil miyim?
Öylesin ya, bir şey demedim ki. Öyle dedim zaten kameraya da.
Sen çok haklı değilsin genelde.
<laughs> Tamam. Tamam.
Bence evde Dilan'ın sözü geçer. Artık kabul et.
Yani Dilan'ın sözü geçer şöyle, çünkü ben sözün geçmesine izin veriyorum.
Pardon. <laughs> Ne dedin ya sen az önce?
Senin sözün geçer çünkü izin veriyorum ben.
Çünkü düzeni ben sağlıyorum. Sen düzensiz bir insansın ve sorumsuz bir insansın.
Yani evet.
O yüzden benim sözüm geçiyor.
Evet doğru, tamam işte evin kadın Dilan olduğu için, evin çoğu işinden de o anladığı için mecburen Dilan'ın sözü geçiyor yani, ama önemli bir evlilikli bir önemli bir karar alınacaksa da hayatla ilgili önemli bir karar alınacaksa ikimizin de sözü geçer.
O zaman ikimizin sözü geçer.
Öyle birimizin sözü geçeceği bir şey yok.
Evde diyor. Evde benim sözüm geçer.
Yani benim tabii ki evin kadını Dilan olunca ev Dilan'ın sözü geçer canım. O istemezse bir şey olmaz.
Bence Berkay'ın lise zamanları çok ergence geçmiştir. %100 katılıyorum. %100 eminim orada olmasa.
Hayır hayır, benim burada lise arkadaşlarım da şu an izliyorlardı.
Ya senin nasıl geçmedi ve senin ergenlik fotoğraflarını gördüm. Çok komik.
Yok ya. Arkadaşlarım merhaba beyler. Arkadaşlarım izliyordur şu an. Benim lisem şeydi ya.
Çok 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 çok.
Güzeldi.
Çok güzeldi. Ben gördüm o saçları, o kıyafetleri.
<laughs> Güzeldi ya.
Ergenus.
Kızım o zamanlar şey modaydı ya. Petin stili modaydı. Ne kız biraz.
Berkay dibine kadar onu yaşamış. Onay verdim.
Bizim zamanlarımız çok güzeldi oğlum. Siz ne özel kolejlerde okumuş.
Ne özel koleji be, ne saçmalıyorsun?
Bilmem nelere gitmiş.
Ben Cumhuriyet Lisesi Sakarya. <laughs> Ne alaka?
Biz de şey yapıyor şimdi yani burada.
Ne alaka? Sen ne saçmalıyorsun?
Oğlum sen okulun bir eğitiminin bir süresini özel okulda geçirmedin mi?
Tam 2 senesini geçirdim. O zaman yurt dışından geldim.
Neler değişir o 2 senede?
O zaman yurt dışından geldiğim için psikolojim bozulmasın diye vermişlerdi. <laughs>
<laughs> Lükse bak ya.
Hayır, çünkü çok bir fark var sonuçta oradan buraya.
Düz okula dümdüz gitseydim ilk başta dümdüz düz okula yalnız. Çünkü o 40 kişilik 50 kişilik sınıfa alışık olmadığım bir düzen ve şehir değiştiriyorsun, arkadaşın yok, şey yok. Alışayım, daha böyle şey davransınlar, yardımcı olsunlar bana diye. İlk 2 sene özel okullar, sonra düz devam ettim.
Tamam canım, bir şey demedik.
Ne? Ya sen kendini ne zannediyorsun ya?
Bizim okulda ilk sene 85 kişiydi arkadaşlar. <laughs> Yani buradaki o sınıftaki arkadaşlarımın hepsine selam gönderiyorum. İngilizce hocamdan <laughs> özür diliyorum buradan.
Niye?
<laughs> Hocam size çok çektirdik lise demişken, lise 1'de çok çektirmiştik yani. Sınıf 85 kişiydi. Hocamızın da ilk yıllar değil de yani genç bir bayandı. Çok tecrübeli değildi, çok da çocuklarla uğraşmayı çok şey değildi yani. Uğraşmak çok iyi değildi. Çünkü biz dayaklı köteklik insanlardık.
Senin beğendiğin hoca değil mi?
Aa hocam! Yok öyle bir şey hocam ya.
<laughs>
<laughs> Evet, hocamı çok beğenirdim. Hocama hayrandım.
Küçükken.
Hocama hayrandım, doğru. Hocam özür diliyorum sizden. Tüm <laughs> sınıfımız adına.
Hepsi size olan hayranlığımdan.
Yok ya, ben çok bir şey yapmadım. Onun derslerinde özellikle <laughs> diğer derslerde yapıyorduk da.
Bence Berkay asla ama asla vejetaryen olamaz.
Olamam arkadaşlar ya. Aa. Ya kahvaltıda dahi bir et ürünü yemek zorundayım.
Bak ben vejetaryen olsam Berkay ile beraber evlenemeyiz. O derece olamaz yani.
Yok, evet olamazdım.
O kadar olamaz. Der ki ben bu kadınla ne yiyeceğim oturup aynı <laughs> sofrada.
Yani ekmek ve et yemiyorsak yememişizdir yani aşkım, öyle değil mi?
Yo ben hem etçil hem otçulum.
Ya buraya vejetaryen bir arkadaşı geldi. Dilan'ın kuzeni geldi daha doğrusu. Vejetaryandı kız.
Kız Yağmur yalnız.
Yağmur işte ya, biliyor kendini. Ya söyleyeyim mi? Yağmur.
Evet, Yağmur vejetaryen derdi.
Yağmur vejetaryandı. Çok zorlandık yani doyurma konusunda onu.
<laughs>
Çünkü buraya geliyor, burada mangal var. Oraya gidiyor, orada mangal var.
Ya şeyde sıkıntı oluyor bence vejetaryenler için. Toplu bir grubun içine girdiğinde tek sen kişi olduğunda sana göre hareket edilmesi çok zor oluyor. Ama yoksa iki kişiyken falan hani daha rahat bir o şey yaratabiliyorsun.
Tabii canım.
Sen ne yiyeceksin, ben ne yiyeceğim falan.
Ya tabii canım, onu ayarlarsın. Mesela Dilan bir makarna salatası yapmıştı. Ayıptır söylemesi Yağmur'a. İşte kız da sürekli elinde makarna salatasıyla geziyordu gittiği yerlere falan.
Sen nasıl yalancısın? Ben onu bir gün ilk gün yaptım sonra.
Hayır, kız yanında gezdi ya abilerine falan.
Hayır, ona salata yaptım ton balıklı ikinci gün.
Ha, onu mu götürdü oraya?
Evet, habire makarna salata vereceğim.
Ya hayır, demek istedim yapmıyorsun demedim aşkım.
<gasps> Arkadaşıma bir kere makarna salata yapmışım, hep onu yedirmişim gibi anlatıyor.
Yapmıyorsun. Ya yapmıyor demedim. Ya öyle demedim ya. Hayır, şunu demek istedim. Kız yani...
Fırında ona patatesli salatalıklı şey yaptık işte böyle güzel.
Kızım, kız yanında yemeğiyle gidiyor ya, ondan bahsetmek istedim.
Evet.
Sana şey yapmak istemedim. Bu ne ya? Bu sen ne kılçık bir insansın ya.
Ama öyle demedin. Öyle demedin orada.
Ne dedim?
Dedin ki kıza bir makarna salatası yaptı, hep onunla gezdi dedin.
Bak kamera bile yakaladı sürekli yanlış anladığını.
Hayır, görecek şimdi şimdi geri sararsan izletirim.
Ya Allah aşkına ya.
Oğlum ne demek istediğimi kendim söylüyorum.
Ama bak.
<laughs> Ya.
Ama bak, ağızdan çıkan önemli olandır. Senin ne demek istediğinin 5 tane çeşidi olabilir o cümleyle. Senin dediğin şuydu, şunu demedim arkadaşlar. Dedin ki Dilan makarna salatası yaptı kıza, kaç gün hep onu götürdü yanında dedin. Her yere giderken makarna salatasını dedin.
Kaç gün demedim, her yere giderken yanına onu götür dedim.
Her yere giderken yanında makarna salatası mı götürdü bu kız? Bir kez yedi onu.
Yani yemeğini götürdü demek istedim ben.
Ama öyle olmuş olmuyor. İnsanlar buradan sanki kıza makarna salatası yaptı.
Arkadaşlar yani bir deyim vardır, hepiniz biliyorsunuzdur. Osuruktan nem kapmak diye bir şey var yani.
Hayır, bu konuşmayı bilmiyor. Bilmiyor, sonra ben yanlış anlayınca çok güzel konuşuyorsun.
Kızım ben gayet güzel konuşurum. Ben İstanbul beyefendisi gibi konuşurum. Annemden öyle eğitim gördüm yani.
Annene atma da bari annesine biçim eğitim vermemiş demesinler.
Ben
Annen gayet güzel kendisi konuşuyor. Sen konuşamıyorsun.
babaya çekmişiz oğlum. <laughs>
<laughs>
Oku.
Tamam, devam ediyorum. Bence Berkay çoraplarını koklayıp giyilir diyordur. Bunu yaptı.
Sadece çorap değil canım, tüm kıyafetlerimi koklayarak giyiyorum ben.
Bunu kıyafet, bunu evlenmeden önce onun bekar evinde şahit oldum. Zaten o evi hatırlamak bile istemiyorum. Her yerde kıyafetler vardı. Dolabın içinde bak sıfır şaka bir tane şey vardı ya program. Neydi o?
Temizlik avcılarını.
Temizlik avcılarında böyle 4 öğrenciye gidiyorlardı. Koklayıp giyiyorlardı. Aynen öyle bak. Bir dolap var ama içerisinde bir tane bir şey asılı böyle duruyor. Geri kalan her şey o dolabın rafında atılmış yerlerde falan. Berkay böyle yapıyordu. Kokluyordu. Ha, tamam temiz tutuyordu, giyiyordu. Böyle şoka girdim. Ya benim gibi birinin yanında bunu yaptı. Dedim boku yedin Dilan.
Hayırdır canım, İngiltere prensiyle mi konuşuyorum? <laughs>
Çünkü ben çok temizim o yüzden.
Biliyorum biliyorum. Evet. Çok temiz gerçekten. Pis olmasın nasıl çok temiz olsun canım. Bir sıkıntımız yok o konuyla ilgili.
Bence Dilan alkolik.
Ya alkolü be bu ne için yani, bu nasıl bir... Hiç böyle alkolik gördünüz mü arkadaşlar? Siz alkolik görmemişsiniz galiba. Ya da hiç alkol ortamlarında ya da hiç alkol içen bir insan da yanınızda bulunmamış.
Yok. Yok, alkolik değilim. İstediğim zaman içiyorum. Çok uzun zaman mesela içmiyorum. Değişiyor. Bence Dilan güzel görünmeyi, havalı olmayı kafaya hiç takmıyor. Anı yaşıyor.
Takar takar, bazen çok takar.
Hayır, güzelliğime bazen takıyorum çok çirkin hissettiğimde. Herkes de olmuyor mu? Bunalıma giriyorsun, aynaya bakıyorsun, kendini çok çirkin hissediyorsun. Oluyor.
Ya tabii bir de Dilan kendinin çok güzel olduğunu farkında olduğu için o konuda çok sıkıntı yaşamıyor yani. Sadece çok güzel olmayı istiyor. Çünkü o ulaşabiliyor yani.
Bunu nasıl koyayım Dilan çok güzel.
Hayır oğlum, farkında olmak güzel bir şey değil ki.
Şey gibi oldu bu. Sanki
Sen farkındalığınla insanları ezmiyorsun ki.
gıcık bir insanmışım gibi. Dilan biliyor, farkında.
Yo hayır. Gıcık nasıl olur? Farkındalığını kullanırsın sürekli. Birini ezmeye çalışırsın. Tamam gıcık olursun. Öyle bir şey değil ki. Aynaya baktığında gayet farkındasın her şeyin. Gördüğünde farkındasın. Ne kadar güzel olabileceğinin de farkında. O güzelliğe ulaşamadığı zaman bazen
Niye evde bazen çok güzelim diye gezdiğim için mi? <laughs>
<laughs>
Ay Berkay'a bazen diyorum. Çok güzel oldum diyorum. Demiyor muyum?
Diyor diyor ama çok güzel oluyorsun ki ne yapayım.
<laughs> Ne yapayım? Kendi kendime iltifat etmeyi seviyorum.
Çok güzeldir benim karım ya.
Bence güzel bir şey hepiniz kendinize dönüp iltifat edin.
Her kadın güzeldir canım.
Sen sanki demiyorsun.
Ne demiyorum.
Çok şey.
Ben eskiden derdim ya lise zamanında falan, lise bittiği zaman, üniversite zamanlarında falan zayıftım tabii. <laughs>
<laughs> O zamanlar zayıftım. Yo, ben senin o zayıf hallerini hiç beğenmiyorum bu arada.
Bir de gençtim çok. Bir de çok genç. Hayır ben o halim demedim. Tabii üniversite şey yapıyordum, spor yapıyordum. O zamanlar kendimi çok beğeniyordum ama o zamanlar çok uzun sürmedi tabii.
Ben çok zayıf beğenmem.
<laughs>
Bence Dilan utangaç bir insan değildir.
Yok ya pek değil yani.
Evet, değilim. %80 değilim. %20 utangacımdır. Yerine göre bazen. Ay, bazen çok alakasız şeyler utanabiliyorum ama manasız. Bunu utanmazsın dersin, yapamam mesela.
Yani evet. %20 doğru. O %20, %15 utangaç olabilirsin.
Evet. Bence evi en çok Berkay dağıtıyordur.
Yani manasız bir soru. Tabii ki ben dağıtacağım. Erkek daha çok dağıtır evi yani.
Yo, çok düzenli erkekler de var. Niye herkese bok attın?
Özür dilerim düzenli arkadaşlar <laughs> yani. Size bir şey söylemek istemedim de. Yani ne bileyim kızım.
Sen zaten genel olarak dağınıksın.
Ben dağınığım.
Hiç aldığın şeyi yerine koyma huyun yok.
Yok. Çünkü öyle alıştım. Aldığımı başka bir yere koyarım. Oradan da bulurum.
Ben hiç öyle sevmem.
Sen sevme. <laughs> Ne bakıyorsun? Ne dikildin böyle gene?
Ay kambur oturduğumu fark ettim.
Ben de dikildim biraz Dilan.
Ay çünkü dik oturamıyorum ya.
Oh.
Böyle bak şöyle durmamız gerekiyor, bunu biliyorum ama hiç rahat değil.
Şöyle durmamız gerekiyor normalde.
Şöyle çok rahat. Bilmiyorum, ben hep böyle durduğum için.
Pardon. Biz bizeyiz diye.
<laughs> Bence Dilan daha sabırlı. Oradan emin değilim.
Ben var ya sabır küpüyüm ya.
Ben çok sabır sınarım.
Sabırsın.
Böyle bir şey de var mı?
<laughs> Bir şey diyeyim mi hocam? Ben çok sabır.
Böyle bir şey yok mu?
<laughs> Sen sınar, evet sabır, bir insanın sabrını sınarsın.
Sabır sınamak. Var işte. Ben çok sabır sınarım.
Sınar arkadaşlar. Yani ben bu kadar sabırlı bir insan değilim aslında ama sabretmeyi öğrendim yani.
<laughs> Allah bunun başına beni al sana sabretmeyi bilmiyorsan bir de buna sabret diyerek.
Ben askerde sabretmeyi öğrenirim diye düşünüyordum çocukken, küçükken. Çok sabırsız bir çocuktum çünkü. Vallahi Allah dedi oradan değil buradan öğreneceksin dedi. <laughs> Vallahi gerçekten çok sınıyor yani bazen.
Yok, ben hiç sabırlı değilim. Hiç sabırlı bir insan değilim. Sıfır.
Evet.
Bence Berkay 19 torunuyla Muğla'da yazlıkta emekli bir dede hayatı yaşamak istiyor.
19 torun mu?
Torun değil, 19 çocuğuyla olabilir. <laughs>
2-3 tane dışarıdan alsak kadro ya.
<laughs>
Tam kadro yani. 19 torun. İyi olur yani.
Sen var ya.
Ben kalabalığı çok severim ya arkadaşlar. Ama o çocukların hepsini de ne bileyim 19 öyle bir aile olsa ne güzel olur lan Dilan. 19 tane torunumuz var düşünsene.
Ay yapma. Yok yok.
Hayır 4 tane diyelim çocuğumuz var. 4'ün de çocukları var.
Bak 19 tane torunun.
Ama 4 kere 4 hepsinin 5-6 tane çocuğu olması gerekiyor ya, bu devirde imkansız.
Berkay sen güzel yanlarını düşünüyorsun. Bir de sorunlarını düşünsene.
Bana bak, nereye bakıyorsun ha?
Sana bakıyorum.
Ha bana bakıyorsun.
<laughs>
Bu şaşı gibi bakıyor, oraya bir yere bakıyor.
Oraya bir yere gözüm daldı.
Ne düşündün gene orada ya?
Hayır gözüm daldı. Normal gözüm böyle daldı.
Bu gözün bana bakıyor, o gözün oraya bakıyor ya.
Daha bak hala dalıyor aslında da odağımı sana vermeye çalışıyorum. Sen de dalsın diye. <laughs> Sen de dalsın ki. Belli olmaz. Bak şu an daldı gözüm, gördün mü? Vallahi daldı.
Hadi bakalım bekleyelim. Ne zaman geçecek?
<laughs> Dur şimdi. Beynim gitti, bir şey oldu. Hadi. Bak ne diyordum?
Beynini çok kullandım bence Dilan, biraz ara ver yani. Bak tipine, bak tipine.
Karına böyle şeyler söyleme sakın.
<laughs> Sakın. <laughs> Evde bana bunları tembihliyor. Sakın karına bak böyle şeyler söyleme bunlara bak bak.
<laughs>
Tamam mı? Ben senin karınım.
Seni öldürürüm.
En çok beni seviyorsun değil mi?
<laughs> Ama en çok beni sevmen gerekiyor.
Tabii ki.
Çünkü bak bir tek ben varım. <laughs> Bence Dilan 24 saat bize link hazırlıyor. <laughs>
Hazırlamasa bile düşünüyor.
Bence Dilan çok umursamaz.
<laughs> Aksine yani.
Ben her şeyi en ufak detayına kadar incik cincik takar düşünürüm.
Tabii canım.
Bence Berkay aşırı keko. Yo, benim aşkım hiç keko değil.
<laughs> Ya keko olayım.
Şunun güzelliğine bakın.
Niye keko olmuyorum ya? <laughs> Kekoyum ya, ne oğlum? Keko ne deniyor bilmiyorsun ki.
Keko olsa da ben keko seviyorum. <laughs>
Keko dedikleri kekoyum ya o zaman. Olabilir yani.
Olabilir, herkesin düşüncesi.
Olabilir.
Bence Dilan bazen Berkay'ı parampinçik etmek istiyor.
Bazen mi?
Onu zaten bunu çok zaman söylüyorum ki.
Et bakalım.
Bence Dilan çok hassas, kırılgan olup olmadık şeye bile küser.
Evet. Doğru. Kesinlikle doğru.
Her zaman.
Ha? Her zaman doğru.
Belki. Her zaman değil. O kadar alıngan değilim.
Belkisi melkisi yok ya.
Hayır, senin dediklerine alınıyorum. Genelde insan dediklerine ben alınmam öyle.
Evet, insana dedikleri alınmaz ya.
Hiç alınmam. Sadece Berkay bir şey yaptığında alınırım çabuk. Çünkü gönlüm almasını istiyorum. Dur.
Beni uğraştırmaya çalışıyor işte. Hiç uğraştırmadı ya evlenmeden önce.
Çünkü evlenmeden önce dediğin abi 2 ay sevgili kaldık.
Şeyini çıkartıyor.
Bırak da uğraştırayım.
Tamam da evlenmeden önce uğraşsaydın kardeşim, şimdi linç etmek.
Ben zaten bazen çok pişman oluyorum evlendiğime. Keşke diyorum evlenmeseydim de seni süründürseydim ilk biraz. Tadını çıkarsaydım.
İşte dayanamadın. O aramızdaki şeye.
Niye? Ba.
Bağa.
Elektriğe.
Bence Dilan takipçilerini hiç sevmiyor ama seviyor gibi yapıyor. Ben genelde çok insan sevmem. <laughs>
Evet, gerçi sevmez çok insanı.
Ben insan çok sevmem. Ben çevremde çok az insan tutarım. Kimseyi seviyor gibi yapmam. Öyle bir huyum yoktur. Sevmiyorsam zaten sevmediğim yüzümden anlarsınız. Çünkü mimiklerime hakim olamıyorum. Bence Dilan o kadar da kıskanç değildir. Kıskancım ama kıskanacağım hiçbir şey olmuyor. Ama bazen çok salak şeyleri de kıskanabiliyorum. Ama çok az oluyor bu. Çünkü hiç öyle bir hayatımız yok.
Aynen.
Hani gerçekten çok nadir oluyor. Ben mesela atıyorum 3 ayda bir kez kıskanıyorumdur falan. O da aynı şekilde. Hani öyle bir hayat yaşamıyoruz çünkü çok.
Ya yorar zaten ya. Şey değil, sevgili değilsin ki o sürekli kıskanasın.
Evet. Allah'tan hiç öyle bir problemimiz yok. Hiç yok.
Birbirimizi kıskanma çabamız da yok. Öyle bir çabaya da girmiyoruz ikimiz de yani. Kıskanırsın tabii canım. Bir şey olsa kıskanırsın yani. Ne bileyim.
Sen bazen çok daha saçma şeyler kıskanabiliyorsun.
Ben evet bazen çok daha saçma şeyleri kıskanabiliyorum.
Ben daha normalim o konuda. Sana göre bir tık.
Ya tabii canım.
Neyse. Devam ediyorum.
İnsan sevdiğini kıskanır zaten ya.
Bir zahmet.
Bir zahmet. <laughs>
<laughs> Bence Dilan Berkay'ın kilo almasını istemez. Yani bundan daha fazlasını istemem. <laughs>
İlk başlarda istiyordu da.
Hayır ya bak. Abi çok yalancısın sen. Bu ilk başlarda biz evlendiğimizde böyle biraz kilo aldı. 2 kilo falan. 73'müş galiba normalde. 75 falan oldu. Ama normal yani. Karın kası yok atıyorum. Çok hafif küçücük minnacık küçücük minnacık bir göbeği var. Ama ben bakıyor bakıyor böyle ani psikoloji böyle bunalıma giriyor gibi böyle şey işte çok kilo aldım ya falan. Diyorum ki o kadar olur yani herkes de var. Bence hiç problem değil, gayet güzel. Sonra bu bir yedi yedi kilo aldı ben ona olur dedim diye. Sonra böyle bir göbek ortaya çıktı. Sonra millete diyor ki Dilan ben beğeniyorum dedi, yaptım. Ne alaka ya?
Vallahi Dilan karım yedirdi. Yedim diyorum ben.
Ben yedirmedim valla, sen yedin bildiğin. Geceleri ben sana yeme dedikçe, bu saatte yemeyelim dedikçe yedin. Bak evde düzgün bir yemek var atıyorum. Diyorum ki bak çok açım Dilan, bütün gün hiçbir şey yemedim diyor. İyi diyorum, bulgur pilavı var güzel diyorum, cacıkla vereyim, böyle yapıyor. Yok ya şimdi onu bak gidip kokoreç alalım, kokoreç yapalım evde. Sonra Dilan kilo aldırdı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Mideyi açtı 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 böyle. Sonra ben de löp löp yedim.
Bir tane ekmek yiyor bir ev yemeğiyle zaten. O yüzden.
Ekmek yerim abi.
Bence Berkay çok arabesktir. Zaten bunu artık yani görmeyen, duymayan, bilmeyen <laughs> yoktur.
Arabeskim ya.
Niye?
Öyle bir hayatta seviyorum yani.
Öyle bir hayatım var.
Bazen evet, bazen gerçekten derdim olmadığı halde dertleniyorum. Hoşuma gidiyor yani. <laughs> Niye ya? Duygulu insan güzeldir. Duygusal insanlar güzeldir.
Abicim duygulu insan güzeldir de ki derdin yokken de dert yaratmak dünya üzerindeki en aptalca şey.
Hayır canım, dert yokken de yani işte küçük ufak dertler yaratıyorsun. Onun etrafında olan deyip bir şey yapıyorsun işte değil mi?
<laughs> Bunu asla anlamam, anlayamam. Bunu geçiyorum o yüzden.
Boş verin siz bu işleri.
<laughs> Bence de. Dilan abla akşam makyajını silmeye üşeniyor.
Yok, her akşam siler.
Asla. Asla hayatım boyunca en kötü durumda da olsam, gece sabah karşı 5'te de gelsem eve o makyajı silmeden yatmam. Mümkün değil. Çok nadir yapmışlığım vardır. Toplasan 10 kez falan yoktur.
Bence Dilan daha çılgın.
Bence ikimiz de aynı çılgınlık derecesindeyiz Dilan yani. İkimiz, birimiz daha çılgın diyemiyorum.
Yo, sen daha şey arabesk gözüktüğün için daha şey gözüküyorsun. Ben daha böyle aktif, böyle daha çok şeyler yapmayı bilmeyi, daha çılgın, o yönden daha gözüküyorum.
Ha. Arkadaşlar yani. Biz de çılgınız yani yerine göre.
Yerine göre. <laughs> Baba bak. Kendine de şey yaptırmıyor.
Çılgınız oğlum yerine göre değil miyiz?
Bence Berkay çok şefkatli. Bence Dilan çok enerjik. Ben evet çok enerjiyim. Sürekli kalkıyorum. Berkay bana bir şey dese hemen sahnesini yapıyorum.
Doğru.
Berkay asla öyle değil. <laughs> Berkay çok şefkatli ama gerçekten. Seni ilk gördüğümde bu kızla anlaşamam ben demiştir Berkay.
Evet öyle dedim.
Gerçekten mi?
Dedim ya şimdi sana da anlaşamam dedim zaten.
O zaman niye yazdın? Yine de şansını denemek istedin.
Hayır gördükten sonra kızım. Seninle görüştükten sonra diyorum yani.
Ha, ilk görüştüğümüz gün.
Evet.
Ha, çünkü ben o zaman ona çok pas vermemiştim. İlk görüşümüzde çok pas vermedim ki.
Ben pas vermedim diye arkadaşına şey demiş. Benden galiba hoşlanmadı demiş. Ama bana hiç pas vermemiş.
Ama sen de öyle dedin. Sen de öyle dedin.
Ben de öyle dedim.
Çünkü pas vermemişim ki öyle dedin. Sen de vermedin.
Ben de vermemişim. Top yani.
İkimiz de gergindik aslında.
Evet.
Gerginlikten verememişiz.
Aynen olabilir.
Dilan kendisine karışılmasını sevmiyor kıyafet konusunda. Berkay da ses çıkartamıyor. Bence.
Çıkartırım öyle bir çıkartırım ki yani yere gelirse. Ama Dilan öyle huyları yoktur yani. Giyeyim bilmem ne yapayım. O giymeyi sevdiği için, sevdiğini gördüğüm için de ben izin veririm yani çoğu şeyini giymesine.
Çok çelişkili iki cümle kurdum birbiriyle.
Ama yerin iyi...
Kimse bence senin ne anlatmak istediğini anlamadı.
Hayır. Ya yeri vardır kızarım. Bunu burada giyme derim. Kızmam yani. Bunu burada giyme lan derim bence yani.
Ha, tamam, o senin demek istediğin
Giymesine izin vermem. Benim içim rahat değilse o konuda ama giymeyi sevdiğini biliyorum yani. Rahat ettiğini de biliyorum giydikleriyle. Bunu da çok kısıtlamam yani.
altyazı geçiyorum. Demek istediği bazı ortamlarda bazı şeyler giyinmeyeceği için bazı ortamlarda burada bunu giyme derim ama genel olarak giydiği şeylere hiçbir zaman karışmam. Çünkü giyinmeyi seviyor. Onun tarzı bu.
Evet.
Tamam.
Ve nerede ne yapacağını bilir benim karım yani. Karıma güveniyorum o yüzden.
Teşekkür ederim. Bence Berkay meyhane insanı. Bence Dilan club kızı.
Daha adını söyleyemiyorum. O kadar farklı ki.
Söyleyemedim. Meyhane ne farkı var?
<laughs> Meyhaneleri çok severim gerçekten.
Ha, ben de meyhane insanıyım. Ben hiçbir zaman sana gel club'a gidelim demedim.
Dilan da sever ya evet meyhane ortamını.
Ben de öyle seviyorum. Ben evde içmeyi falan severim arkadaşlarla.
Ama ben kesinlikle meyhaneciyim. Çıkıp da söylerim de bir de üzerine.
Yapmışlığı var.
Özledim. İstanbul meyhaneleri. Selam olsun. Şeyler.
Bak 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 bak, ağlayacak.
Ablalarım, abilerim, oradaki çalışan kardeşlerim hepsine çok selam gönderiyorum. Sizi çok özledim. <laughs> Sizi vallahi çok özledim ya. <laughs>
Bence Berkay göbek deliğini karıştırıp koklar, o tip var yani onda.
Koklarım ya.
Yapıyor.
Ara sıra yapıyorum.
Bana da uzatıyor.
Seninki de kokuyor mu diyorum.
<laughs> Kokuyor mu? Bana diyor ki lan seninki de kokuyor mu? <laughs>
<laughs>
Bence Dilan daha inatçı. %100. Ben çok inatçıyım.
Tabii canım.
Aşırı.
Keçi ya.
Aşırı inatçıyımdır. Evin rahatı ve hallederiz kelimesini fazlaca kullanan bence Berkay. Evet.
Evet. Halledilmeyecek bir şey yoktur çünkü.
Ama ben halledene kadar halledilmeyecek bir şey yoktur, evet. O sadece halledilmeyecek bir şey yoktur Dilan deyip kenara çekilip halledilmesini bekler. <laughs>
<laughs>
Bence Berkay evde sürekli Ahmet Kaya söyleyerek geziyor.
Evet.
Daha bir tonu. <laughs>
Uzun baharlara.
Her saniye. Evet, sorularımız bu kadardı. Bayağı bir şeyler okumaya çalıştık tahminlerinizi. Kapatış asla yapamıyorum. Kapat.
Kapat kız.
Kapat. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizin hepinizi öpüyoruz.